Herkese merhaba, bugün One Hallowen Night oynuyorum. Ailem Cadılar Bayramı'nda işe mişe gitti, evde tek kaldım. Bakalım başımıza neler gelecek. İyi seyirler. Cadılar Bayramı gecesi ve ev tamamen sana ait. Büyük anneniz ani bir yaralanma geçirdi ve aileniz güvende olmak için onunla bir gece geçirmenizi en iyi olacağını düşündü. Artık on dört yaşındasın ve ailen seni şeker toplamaya gelen çocuklara idare etmen için gece evde tutuyordu. Anne ve babanız evden ayrıldıktan hemen sonra kendinize küçük bir kutu şeker alıp akşama hazırlanmaya başladınız. Sadece bir geceliğine gitmeleri ve her şeyin yolunda gitmesi gerekiyor. Bir gece lan, bir gece oğlum, ne olacak yani? Doktor endişelenilebilecek bir şey olmadığını söyledi ama geceyi onunla geçirmemizi önerdi. Evet, bu arada şekerleri aldım. Çocuklar yerlere ambalaj bırakırsa bahçeyi temizlemeyi unutma, nasıl olacağını bilirsin. Okay, I love you falan filan. Aşağıdan garip bir şey duyarsan sakın korkma. Yani merdivenlerin orada falan, Bodrum'da, Bodrum tarafını diyor herhalde. Şu eski su pompası son zamanlarda bozuldu, bazen boğuk sesler çıkarıyor. Çalışırsa aşağı inip bir şaplak at, bu gürültüyü geçici olarak durduracaktır. Oynayalım lan artık, iki dakikadır konuşuyoruz. Sanırım vakit geç oluyor. Hazırlanmam gerek. Eğer doğru hatırlıyorsam kasedeki şekerler yatak odamda olmalıydı. Yatak odam nerede benim? Oo lan, sağa sola şöyle gidiyorum. Şimdi öncelikle burası babaannemin evi. Değil mi? Babaannemin evi de ne kadar büyükmüş la. Oo, L koltuk en sevdiğim, otur. Otur lan. Oturmuyor neyse. Babaannem teletext mi açmış, ne yapmış? Sinyal yok ama bir şöyle bir dışarı bir bakayım. Yalnız bu benim geçen gün bir geçen gün oynadığım oyuna çok benziyor bu. Niye öyle? Ne diyor burada? Kutuyu doldurmak için kaseye mi at? Oğlum lan var ya, acayip benziyor. Videosunu çektim, vazgeçtim, paylaşmadım ya da paylaştım mı hatırlamıyorum. Ama paylaşmadım bence. Ulan görev neydi ya? Benim ya- benim odaya mı gidiyorduk? Buraya gidiyordum herhalde. Oğlum bu ne? Lan bu ne? Oğlum ışık yok mu? Oğlum şaka maka ışık yok lan. Ne arıyordum ben burada? Şeker arıyordum. O zaman yanlış yere geldim herhalde. Dur bakayım. Şeker de burada olacak hali yok ya. Allah Allah, dur bakayım bir de şuraya gideyim. Bu mu lan? Bu da değil. Aha. Buldum lan. Vallahi buldum. Tamam, burada bakayım ışık var mı yok mu? Yok. Lan priz nasıl olmaz ya? Bu ses neymiş ya? Bak tam şurada. Ama burada buraya gidiyor. Allah Allah. He, araba geçiyor lan herhalde. Onun sesleri.
Bu yıl pek iyi bir şey yok. Sadece birkaç küçük şekerleme. Kutunun yarısını yiyebilecek kadar iyiydiler. Umarım çocuklar aldırmaz. Gecenin başlamasını beklerken biraz televizyon izlemek istiyorum. İzleyelim. Çok uzun süre sürmemeli. Tamam, televizyonum nerede benim? Televizyonda ben bu gece ne izlemek istiyorum biliyor musunuz? Arka Sokaklar altı yüz seksen altıncı bölüm. Nerede? Burada değil mi oğlum oturma odası? Aa dur lan. Buradaydı değil mi? Aa şimdi Lego koltuğa şimdi oturmayacağım mı? Hadi bakayım. Lan çay da olacaktı var ya. Bir de bisküvit. Ya bisküvit diyorum amına koyayım. Bisküvi arkadaşlar, bisküvi. Ne yapacağım? Ananım. Sanırım şeker mi şaka mı diyenler geldi. Beklediğimden çok, e, daha geç. Sonuçta kısa bir gece olacak. Peki kapıyı açsam iyi olur. Evet arkadaşlar, İstanbul semalarını görüyorsunuz. Ataşehir'den bildiriyorum. O kim, nerede lan lavuk? Yok ki oğlum. Lan buradan değil mi? Aha gelmiş lan lavuk. Elemana bak. Başka biri var mı? Pusuda bekleyen yok. Selamünaleyküm. Happy Halloween. What a great costume. How did you manage to get your head? Bunu kafana nasıl geçirdin kardeşim sen? Bana öyle bakma.
Anlayacaklar.
Nasıl? Sadece bana şeker ver. Bunun için yaşlıyım. Nasıl yani? Tamam, gidip alayım. Lan niye gidip alıyorum? Burada değil mi? Al kanka. Alsana oğlum. O neydi lan öyle? Aa dışarı gidemiyorum. Neyse kapıyı kapat abi. Başkaları eve girmeden kapıyı kapatalım. Lan eğilebiliyor mu? Şuradan şöyle pus- Aha biri geliyor. Aha biri geliyor. Aa. Oğlum bu ne lan? Katil lan bu. Oğlum vallahi katil bu. Şaka mı şeker mi? Tamam, ne güzel kostüm. Aslında oldukça korkutucu. Şekerlerini almaya gidiyorum. Teşekkürler. Kanka al abi. Yürü abi. Allah Allah, ne tuhaf oyun lan bu. Şuradan bir dikizdim bakayım. Aa biri geldi. Allah Allah. Oğlum saniye başı biri geliyor. Tamam, bu sağlam çocuk ya bu çocuk. Evladım hoş geldin. Çocuğun dibine girdim. Evet ben is- iskeletorum. İskeleton neydi ya? Türkçesi neydi unuttum. İskelet herhalde. Bu iskelet iyi şekerler alırsa artık rüyalarınıza girmeyecek diyor. Haklısın. Ay, e, şekerini getiriyorum ya evladım. Al evladım. Al. Donumu da verdim. <laughs> Kapıyı kapa.
Oğlum bu koca adam lan. Ne yapsam? Bencil dayı rolünü mü yapsam ya? Oğlum gelene geçene şeker verdim. Bu ne ya? Küçük kardeşimi gördün mü? Beni bu kafatası maskesini takmaya zorladı. İskeletler konusunda tuhaf bir merakı var. Lan daha demin gitti lan çocuk. Nedenini pek bilmiyorum. Ayrıca yüzünde bir kuru kafa maskesi de var. Eğer fark etmediyseniz. Oğlum bu daha deminki çocuk lan. Evet, tam sizden önce geldi. Rüyalarıma musallat olduğunu söyledi. Nasıl ya? Söyledi mi lan öyle bir şey? Lanet olsun, bu son zamanlarda ne hale geldi böyle. Eğer biraz şekeriniz, şekerin varsa bir parça da bana versen fena olmaz. Kardeşime göz kulak olduktan sonra en azından bunu hak ediyorum. Seni yakaladım. Nasıl yani? Oğlum korkuyorum, vereyim mi? Vermiyorum lan. Vermedim, ne oldu? İlla vermek zorunda mıyım? İlla vermek zorundayım herhalde. Oğlum git lan. Korktum lan. Vermeyeceğim. Ay amına koyayım ya. Al tamam al. Defol. Ya böyle isteyene böyle vermesek de bir polemik yaratsaydı iyiydi ya. Şuradan bir daha dikizleyeceğim. Belki buralarda şu kapıya dayanan biri olur. Aa biri geliyor. Geldi mi lan? Geldi. Bu kim lan böyle? Bu birine benziyor. Hey there, Happy Halloween. Spooky costume. Oh, I'm ghost. Ben hayaletim. Ne biçim hayalet lan? Dombili hayalet mi olur anasını? I said, would you like some candy? Tamam, biraz şeker ister misin? Evet. Tamam, vereyim evladım. Al evladım. Al. Al ye. Bal şeker. Afiyet bal şugur olsun. Bu sefer burada duracağım. Oğlum biraz farklı bir şey olsun ya. Bu sefer işler değişti bak. Gelmiyor. Aa geldi. Ne var lan? Şaka mı şeker mi? Lan kekelemeyi bırak lan. Şeker ister misin? Yes. Come right up buddy. Al kardeşim al. Al sana da iyi günler. Sana da iyi günler. İnsan bir hayırlı geceler der. Oğlum ben sadece şey mi vereceğim hani ya? Oğlum bu sefer farklı, farklı biri geldi. Bu sefer tuhaf biri geldi. Allah! Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Happy hello. What? Man, that costume is awesome. İnanıl Bu kostüm inanılmaz diyor. Thank you kind sir. I'm... Ne diyorum ya, dur. Teşekkür ederim efendim. Kendimi Cadılar Bayramı'na tutkuyla bağlı biri olarak tanımlıyorum. Giyimimle gurur duyuyorum. Her yıl farklı bir şey üretiyorum. Bu yıl palyaço seçtim. İyi iş çıkarmışsın. Hareket edişim bile çok ürkütücü. Nasıl ya? Elimden geleni yapıyorum. Sana biraz şeker almaya gideyim. Teşekkürler. Oğlum bu eve girmesin lan. Al kanki.
Girmedi lan. Oğlum bu eve kim girecek la? Ya da eve biri girmiyor mu? Ben durmadan böyle birilerine bir şey mi veriyorum? Ama bak arada bir farklı cümleler döndü. Aa, biri geldi. Tek gözünü sen kapadın mı? Ne yaptın lan? Happy Halloween, güzel kostüm. I have always been scared vampires. Ben her zaman vampirlerden korktum. How old do I look? Kaç yaşında görünüyorum? Kanka senin mi otuz üçüm var ya. Şekerleri ver yeter. Nasıl ya? Al lan al. Al. Al defol git. Al. Al. Allah'ım ya Rabbim. Lan dışarıda gidemiyorum. Sağa sola da gidemiyorum. Ona ne lan? Gerçek değil mi lan o? <coughs> Gel bakayım. Ne var lan? Tamam, tamam. Wait, there's candy here too. Burada da şeker var mı? Tabii ki var kardeşim. Burası tam bir ikramiye yeri gibi bir şey. Yani ne demek istiyorsun? Ben sadece baş- basit şeyleri anla- söylüyorum, anlatıyorum. Sen neyden bahsediyorsun? Babam veya büyük baban arka bahçenizin hemen dışında. Tam boy çikolata dağıtıyor. Nasıl lan? Harbi mi lan? Tam boy. Annem ve babam evde değil. Şekerleri ver yeter. Round, ikinci round. Nasıl yani? Lan ben bu çocuğa daha önceden verdim mi şeker? Lan acaba doğru mu diyor lan? Bir gidin bakayım lan şu arkadan. Tam boy şeker dağıtıyor diyor lan. Açılıyor mu? Aa, açılıyor. Buralarda bir şey yok. Bu ne lan? Lan ne yapıyorsun sen gece gece? Lan ne yapıyorsun? Hey, ne yapıyorsun? Cadılar Bayramı ruhunu yaşıyorum. Eskiden evlerde iyi mallar dağıtılırdı, hatırlıyor musun? Burası benim evim. Tamam şey, bir zararı yok. Oğlum bir an beni öldürecek zannettim lan. Oğlum kapıyı da açık bıraktık ya. Ben buradan kendi evimin dışına gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Lan ne kadar sessiz yapmışlar. Allah Allah. Aha. Bu ihtiyar ne yaptığını zannediyor. Peki neden benim mülkümde? Sanırım annemi arayıp ona haber vermeliyim. Kanka eve biri mi girdi? Çünkü burada şey yaptı. Kafam karıştı. Yo, biri de girmemiş. Şuradan bir bakayım, gelen biri var mı? Yok gibi. Annemi arayacaktım en son. Hey hani, her şey yolunda mı? Dur tahmin edeyim. Bütün şekerleri yedim ve bitti mi? Yok anne. Ama tuhaf bir şey oldu. Ne oldu?
Arka bahçemde yaşlı bir adam çocuklara büyük şekerler veriyordu. O da şık giyinmemişti. Sadece günlük kıyafetler giyiyordu. Dışarı çıkıp onunla yüzleştiğimde pek bir şey söylemedi ve öylece gitti. Hatta düzeneğini bizim çimlerin üzerine bile bırakmış. Biliyor musun, çok fazla endişelenmene gerek yok. O muhtemelen yalnız adam falan. Seni tehdit etmediyse sorun yok. Yine de tuhaftı. Yani yanlış anlamayın, yani kesinlikle öyle. Ama kendini fazla üzme. Cadılar Bayramı insanlar tuhaflaşıyor. Pekala, teşekkürler anne. Sadece arayıp sorayım dedim. Sorun değil tatlım. Başka bir şey olursa beni çekin çekinmeden beni ara. Seni seviyorum anne, seni seviyorum ben de. Tamam. Aa, yatıyorum lan. Niye başka yöne dönmüyor? Uzun zamandır kimse gelmiyor. Sanırım gece sona erdi. Ya da en azından öyle umuyorum. Annemin ön bahçeyle ilgili bir şey söylediğini hatırlıyorum. Ambalajları toplamakla ilgili bir şey. Sanırım bunu şimdi halletmem en iyisi. Çöp torbaları mutfakta sanırım. Tamam, ben şimdi çöp torbalarını alıyorum mutfaktan. Şekerlerin çöplerini alıyorum. Çöpe atıyorum. Sonra bitiriyorum. Topla kardeşim, topla. Ulan şu adamlar gerçek olursa var ya. Hmm, bu çok tuhaf. Yaşlı adamın düzeni artık yok. Sessizce eşyalarını toplamış olmalı. Şöyle bir etrafa bir bakayım ya. Oğlum şu gerçek gibi ya. Lan biri mi gelecek acaba? Şimdi bunu çöpe atacağım. Nereden atacağım? Çöpü belirtmemiş bak. Acaba evdeki çöpe mi atacağım, dışarıdaki çöpe mi? Şöyle bir gideyim. Attım. Anam nereye gidiyorum lan? Burada başka biri var mı? I'm feeling quite hungry. Buzdolabında geçen geceden kalma pizza var. Bunun işe yarayabileceğini düşünüyorum. Fırında ısıtmam gerekecek. Tamam. Bu o zaman buzdolabına gidiyorum. Nerede benim şeyim? Pizzam. Ne başka ne var lan, yumurta mı? İçecek de varmış. Bunu şimdi ısıtıcı nerede? Allah Allah. Ha, fırın. Ha, direkt koydu lan. Ya eğilme şeyini niye vermiyor ya? Bak yine bir şey verdi daha demin. Bu birazdan olur. Ben şöyle bir etrafa bakayım şuradan. Allah Allah. Oo, sanat. Babaannemin evinde sanat olmazsa olmaz. Buraya oturur. Hasta R P'si yapar. Buraya oturur, psikolog R P'si yapar benim babaannem. Sonra o olanları da gider şu kağıda yazar. Ama bu da işte aslında magazin kağıdı. Öyle bir karakterdir kendisi.
Oğlum pizza da ne güzel durdu lan bir an. Ben genellikle kanepede yiyorum. En azından annemle babam gittikten sonra. Tamam kardeşim, istediğin yerde ye. Bak yedikçe küçülüyor. Ye evladım ye. Afiyet bal şugur. İkinciye geçti. Çok hızlı yiyorum. O kadar... Oğlum bak tak diye bir ses geldi. Birazdan bir şey olacak gibi. Bak yine üst kattan geliyor. Tuhaf bir tat bıraktı ağzımda. Kendimi oldukça uykulu hissediyorum. Çok geç değil ama gözlerimi açık tutmakta zorlanıyorum. Yukarı çıkıp üstümü değiştirmeliyim. Pijamalarımı yatak odasının dolabında tutuyorum. Yatak odası dolabına gidecektim fakat merdivende bak en başta sesler mesler çıkıyor falan filan demişti. Dikkat et demişti. Sonra bir şey daha demişti sanki ya. Yatak odası. Oğlum üst katta bir şey vardı ya. Tak tuk. Bura değil mi benim yatak odam? Bura ha. Ananı çok karanlık la. Umarım yarın annemle babam erken gelirler. Yatacağım da acayip korkuyorum ya. Yat bakayım kanki. on bir elli dokuz. Ne oluyor lan? Bu bodrumdaki su pompası olmalı. Annemin bundan bahsettiğini hatırlıyorum. Gidip baksam iyi olacak. Işık yok mu ya? Oğlum su pompasından ışık mı kapanırmış? Bak sese bak. Acayip taktuk ediyor. Su pompası yeri bura mıydı ya? Nereydi ki? Ulan hiç de bakmadım eve ya. Evi turlasaydım var ya iyiydi. Buranın alt katı var mıydı? Başka yok ki. Burada olamaz. Aa, ananı avradını. Of çok korktum. Çok korkuyorum şu an. Sanırım düzelttim. En azından şimdilik. Tabii ki bu olay tam uykuya dalmaya başladığım sırada gerçekleşti. Ben artık yatağa dönmeliyim. Oğlum nasıl gideyim ya? Şu an gerçek hayatta olsa koştuydum. Şu an direkt koştuydum. Şu an direkt koştuydum. Şurayı kapat. Amına koyayım kimse gelmesin. Ah! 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 Açmıyorum lan. Açmam gerekiyor galiba ya. Lan dış kapının kapısı mı açık lan? Oğlum dış kapının kapısı açık. Lan içeriden bir yerden ses mi geldi lan? Aa adam var lan orada.
Aga sen kimsin ya? Geri verin mi? Aldığınızı biliyorum. Neyden bahsediyorsun çocuk? Benim şekerlerimden. Onu kaptım ve kaçtım. Ev, evin içine kaçtım falan diyor. Seni şimdi gördüm. Neyden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim yok. Az önce yataktan kalktım. Ve neden bu kadar geç saatte dışarıdasın? Neredeyse gece yarısı. Eve dön evlat, hayal görüyorsun. Gitti lan. Lan yandan gitti. Direkt şu şeyden gitmedi. Arka kapıya gidecek. Ay ananı. Dakika başı da cümle koymuş ya. O çocuk ne yaptığını sanıyordu. Geceleri kapı zilleri çalıyor. Peki neden hala uyanıktı? Neyse. Ben hemen benim hemen yatağa gitmem gerek. Boğazım çok kuru. Uyuyamam. Ee, su içmeliyim. Ee, dolapta soğuk su, su vardı herhalde. Ya ışıklar artık açılsın ya. Ya bak iyice gerilmeye başladım. Su nerede? Alayım şu suyu bir içeyim ya. Oh. Oh yarasın. Oh tamam. Daha iyi. Yukarı çıkmam gerek. Yani yukarı çıkalım çıkmasına ne ala. Oğlum şuradan biri gelecek diye çok korktum. Şunu birinin kafası zannettim ya. Ya bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı la yeter ya. Yok birazdan da sümüğü akar. Birazdan sıçası gelir, işeyesi gelir. Uyu abi. Uyusana abi. Ananın. Biri mi var lan? Tavanda da yok. Ananı sikeyim. Lan lavuk gelmiş. Lan ne yapıyorsun? Lan dayı gelmiş lan. Lan beni sikecek. Dayı ne yapıyorsun? Dayı. Tabancayı çıkartırım bak. Polisi ararım. Daha önceki yaşlı adam. Benim evimde. Evden kaç. Saklan. De kanka saklan saklan. Oğlum evi o kadar emanet ettiler. Saklandım. Ananı. Geldi lan. Yaşlı adam. Neredesin çocuk diyor. Sana ikramlarım var diyor. Bir çikolatam bir de bir çanta dolusu şeker mi? Bir çanta şekerim var diyor. Dayı git dayı. Aha geliyor lan. Vallahi geliyor lan. Polis geliyor. Lan yakala şunu polis. Oğlum yakalayın lan. Rıza baba. Aman kodumun çocuğu neredesin sen? Arabayı duydu kaçtı Rıza baba. Lan ne oldu? Siren seslerini duyduğunuzda hiç bu kadar rahatlamamıştınız.
Karşıdaki adamın bir süredir uyanık olduğu ortaya çıktı. Uyuyamıyordu. Bu yüzden penceresinin önünde oturuyordu. Sadece mahalleyi izliyordu. Ailen ona geceyi burada geçireceklerini söylemiş. Ve burayı gözetlemesini söylemiş. Vay. Onun sana uzun uzun bakması seni her zaman biraz ürkütmüştür. Ama bu gece garip bir şey fark etti. Evinizin içinde bir hareketlilik gördü. İlk başta senin olduğunu sandı. Belki bir içki içiyordun ya da yukarı çıkıyordun. Ama arkanızda ikinci bir figürün hareket ettiğini görünce bir şeylerin ters gittiğini anladı. Hemen polisi aradı. Geldiklerinde tam zamanda geldiler mi? Geldiklerinde zaten yaşlı adam evdeydi. Sen o komşuyu hiç sevmedin ama bu gece o senin hayatını kurtardı. Yaşlı adamı hemen yakaladılar ve sonradan öğrendiniz ki yakındaki güvenli bir tesisten kaçan bir hastaymış. Ha. Özellikle kimseye zarar verme gibi bir niyeti yoktu. Ama sen gerçekten tehlikedeydin. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.